Anneciğim, iftara misafirler geliyor.
Efendim annem?
Ben hemen markete gidiyorum.
Dur dur, nereye? Hangi ürün hangi markete daha ucuz ona baktın mı?
Bakmadım.
Tamam, o zaman sana bir site veriyorum.
Hı hı.
Oradan bakarsın.
İyi, tamam.
Ayrıca bensiz nereye?
Halledeyim dedim.
Olmaz öyle şey, beraber gideceğiz. Bak şimdi hemen gösteriyorum.
İyi madem. Tamam.
Ülkemizdeki en faydalı sitelerden birini tanıtıyorum şimdi size. Bu site Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından oluşturulmuş. Sitemizin ismi market fiyatı nokta org nokta tr. Piyasada bulunan en ünlü yedi zincir market arasında kıyaslama yapmışlar ve toplamda elli binden fazla ürünün daha ucuz olduğunu gösteriyor. Örneğin lor peynirine bakalım. Bakın BİM'de kırk beş T L, Migros'ta seksen dört T L. Şimdi başka bir ürüne bakalım. Çok tüketilen patatesi durum neymiş? Patates en ucuz Migros'ta gözüküyor. Son olarak muzun fiyatlarını karşılaştıralım. En ucuz BİM'de, en pahalı Hakmar Express'te gözüküyor. Böylece daha tasarruflu alışverişler yapabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Güle güle.